E, A K P e, iktidarının e, Fethullahçılarla öğrendiği bir yöntem bu. Bunu kimse e, inkar edemez. Bunu kimse gizleyemez. E, bu ama e, a, e, cemaatin tasfiyesinden sonra e, A K P'nin eline yüzüne bulaşmış, böyle iyice saçmalanmış bir iştir artık. İyice yani. Çünkü e, hani bu gizli tanık meselesinde artık skandallar yaşanmaya başlamıştır. Ve tuhaf biçimde gizli tanıklar da artık böyle e, toplumun gözü önünde paçavra gibi e, olmuştur. Ya bu şöyle oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. E, şimdi e, aylardır anlatıyoruz bunu Lale.
Hı hı.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde de çeşitli gruplar vardı. Tamam mı? Bunu bir kere ifade edelim. İşte e, bunlar koltuk payesine, e, rant e, payesine e, hasret kişilerdi anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla. Tamam mı? Ve e, bunlar üzerinden bir tuhaf iç savaş yaratılmak istendi. Ancak bu iç savaş körükleyenlere de bakmak lazım. Körükleyenlere bakmak lazım. Bir daha altını çiziyorum. Burada C H P'nin e, yekpareliği açısından çok büyük bir sorun vardı elbette. Yani burada e, siyasetin figürleri e, bu dayatmaları, bu ipuçlarını, kurnazca bu operasyonel faaliyetleri taşıyıcı olarak üstlendiler. Bunu söyleyelim. Bunu söyleyeyim. Ya görünen e, köy kılavuz istemiyor. Bakın yani. E, tanıkların isimlerine, e, durdukları yere falan bakın. Bunu göreceksiniz. Şimdi bu burada da böyle oldu <laughs> ve A K P iktidar buna uyandı. Akın Gürlek buna uyandı. Dedi ki ya Twitter'da falan bir sürü muhabbet dönüyor yani. Ne yapalım dedi. Biz bunları toplaştıralım. Alalım yani. Tamam. Bunları ağırlayalım bir savcılıkta bakalım. Twitter'da söylediklerini biz dosyaya geçirelim dediler. İşte gizli tanıklar bunun üzerine çıkmaya başladı. Dedi ki Lale dört ay önce falan bakın gizli, harıl harıl gizli tanık arıyorlar. otuz kişiyi çağırdılar. Ee, İstanbul'da V I P ağırladı Akın Gürlek. Bunları söyledik.
Ya.
Ama otel, otel yemek falan masraflarını böyle e, verdiler. Ve bunları anlat dediler. Anlattılar. Yalan söylediler. Algı yaptılar. Bir sürü hikaye çıktı, tamam mı? Bunları da ikballeri nedeniyle yaptılar. Şimdi e, e, burada isimler var artık. Yani bur- buradan sonra bu isimleri de söyleyelim. Dün söyledik, bir daha söyleyelim. Ee, Ümit Kaya, Çınar, Tamam mı? Tolgahan e, Erdoğan, Doğan, Yusuf Aksoy, Meşe. Bunlar üzerinden öyle oldu, böyle oldu, bu işler oldu. Bak yine şunu söylemiyoruz ha. Araştırılması gereken şeyler varsa araştırılsın. Ama bu bir saçmalıktır. Bakılsın ya. Hakikaten bak şunu da söyleyeyim. İmamoğlu inşaata falan bakılsın. Bakın.
Tabii tabii.
Bakın.
Tabii.
Ama ama şunu şunu ifade edeyim arkadaş. Burada bu yolsuzluk falan üzerinden algı olarak duruyor bu. Algı olarak duruyor. Toplumun yemediği bir pratik olarak duruyor bu. Çünkü e, MASAK raporlarına falan da baktık. Buralarda somut şeyler yok Lale. Somut bir şey yok. Ama o nedenle e, dön geri, evet bakılsın, incelensin ama kaçma şüphesi olmayan bir kişi ya. Siz sürekli ne güzel ya, kimini susturmak için, kimini görevden uzaklaştırmak için çağırsanız hakikaten doğru laf. Çağırsanız gelecek, ifadelerini verecek, saatlerce sorduğunuz sorulara muhatap olabilecek, kanıt getirebilecek isimleri tutukluyorsunuz. E peki arkadaş ben o zaman açalım. Bence Binali Yıldırım'ı hemen tutuklayın. Tutuklayın yani. Hani dönün geri. İDO davasından filan tutuklayın. E sonra dönelim. Bak e, kapan, kapandıklarını zannettikleri kapanmayan dosyalar var. Dönelim Akbil dosyasına bakalım. Yani eğer her şeye bakacaksak, eğer her şeye bakacaksak en başından başlayalım. En başından başlayalım, bugüne kadar gelelim. Ama ya amaç o değil. Amaç amaç e, başka bir şey. Ya bu kadar e, dün akşam anlattık benim programda. Ben o bir kısa bir şey de yaptım. Ama bir daha söyleyelim yani. Ya Ekrem İmamoğlu'nu alıyorsun. Alıyorsun. Tamam mı? Diyorsun ki bu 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 firmalar, bu ihaleler verildi, alındı falan diyorsun. Ama ihale verildi dediğin firmayı, kişiyi gözaltına alıyorsun, serbest bırakıyorsun. Bir yandan da ne yapıyorsun biliyor musun? Uyanıyorsun ona. Ulan bunları çıkaralım diyorsun yani. Bunları çıkaralım, bir daha bakalım, inceleyelim, eleyelim diyorsun. E biz adliye kulislerinden bilgi ediniyoruz ama. Ama bir kere daha söyleyelim.
Ne?
Bir kere daha söyleyelim.
Kimse uydurmuyor bunları yani. Bilgi geliyor, söylüyor.
Yani ya e, İmamoğlu'nun ifadelerinden de biz e, bunu net olarak e, görüyoruz. Yani bir sürü A K P'li isim apar topar çıkarılıyor. Tamam. Mesela şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Burada bu kadar e, şirket var. Bu kadar e, ihaleler var. Neden P R, reklam falan şirketleri yok? Neden medyalar yok?
E çünkü A K P'ye yakın isimler var burada. Bu dosyalar e, apar topar ortadan e, kayboluyor. E, ve e, incelemede ajanslar, araştırma şirketleri, e, medya şirketleri radara takılıyor. Ama araştırma şirketlerinin hepsi dosyadan çıkarılıyor. E, hata olmasın diye bakıyorlar. Sonra ekleyebilirler. Dikkat çeken isimler var. Şimdi soruyorsunuz. İşte Polmark'ı soruyorsunuz. Tamam, Analitik diye bir firma var. Onu soruyorsunuz. Başka firmaları soruyorsunuz. İsimleri vereceğim. Fakat bunların sahiplerini niye sormuyorsunuz? Firmayı niye sormuyorsunuz? Burada hedef firma aslında. Usulsüzlüğü yapan firma. Tamam mı? Ekrem İmamoğlu'na soruyor. Söyleyelim. Neden sormuyorsunuz? Çünkü dikkat çekici firmalar var. Mesela bir tanesi e, Beşir Atalay tarafından kurulan Polmark. Polmark araştırma şirketi. Ya bu şirketi, tamam, bu, bunu soruyorlar Ekrem İmamoğlu'nu. Polmark'ı soruyorlar ama bu şirketin e, şu anda başındaki kişiyi aynı zamanda e, A K P kampanya direktörü Ertan Aydın'ı sormuyorlar.
Heh.
Ertan Aydın'ı sormuyor. E, <laughs> Aydın'ın İ B B'ye bağlı e, şirketlerle iş yaptığı tespit edildi. Ama bunu çıkarıyorlar. Bu şirketlerden biri Etik, Analitik, tamam mı? Bu iki şirketi bir görüyorlar, Etik Analitik'le Polmark'ı hemen çıkarıyorlar. E, e, çünkü bunlar e, enteresan isimler. Ertan Aydın, evet, A K P kampanya direktörü. E, A K P ile e, e, sürekli temas halinde. Aynı zamanda A K P eski milletvekili. Şimdi nasıl olacak? Niye çıkardınız? Koyun abi onu. Koyun onu yani. Ekrem İmamoğlu'na beş kere bir medya şirketi soruluyor. İsmi S A S. Tamam mı? Bu şirket sanal bahisle gündeme geliyor Lale. Ve söyleyelim mi? Hani kızmasın bize hiç Galatasaraylılar falan, Fenerliler. Benim umurumda değil yani. Bak ben kendi takımım. Yani siyah beyaz çubuklu formayı gördüğüm anda gözüm dolar yani. Tamam mı? Ama hiç yolsuzluk yolsuzluk oldu dinlemem yani. Tamam mı? Hiç dinlemem. Söyleyelim. Özellikle Galatasaray'ın forma e, sponsoru olma meselesinde tartışmalar vardı üzerinde. Şirketin sahibi aynı zamanda Galatasaray'ın genel sekreteri Eray Yazgan. Bu şirketle ilgili, işte bu S A S Medya ile ilgili Ekrem İmamoğlu'na tam beş kere soru soruluyor.
Hı hı.
Ama e, yani beş milyonun değerinde bazı organizasyonlar da düzenlemiş. Buraya da geleceğim. Neden bu şirketlerle devam ediliyor meselesine de geleceğim. Fakat e, yani S A S Medya'nın piyasada hileli davranışları olmuş. Tamam mı? Zaman zaman işlemler başlatılmış ama buralar azade edilmiş. E bunu soruyorsunuz da S A S Medya'yı soruyorsunuz da kardeşim sahibini falan niye sormuyorsunuz ya? Nasıl olacak bu şirket? Yani neden gözaltında değil? Bu e, şirketin sahibi neden e, bu e, dosyadan çıkardınız, azade ettiniz? Kime dokunuyor? Bunları sormak gerekiyor. Şimdi şunu da söyleyelim. Ya Ekrem İmamoğlu çok kritik bir şey söylüyor ifadesinde. Diyor ki ihale mihale ya işimiz çok yoğun. Bu işlere bakılmaz diyor. Tamam, bu işlere bakılmaz diyor. E, bu işlere diyor siz de bakmadınız diyor. Aslında burada bir ironi yapıyor biliyor musun? Burada bir ironi yapıyor. Ali Müfit Gürtuna Recep Tayyip Erdoğan, tamam, Kadir Topbaş da bu ihalelerle ilgilenmezdi diyor. Ve şuraya şunu söylemeye getiriyor. Aslında A K P'den başından beri gelen şirketlerle hiç değiştirilmedi. Yani bilemeyiz orada siyasal güç dayatma nedir? Bunu bilmiyoruz. Bu da ayrıca e, bir Ekrem İmamoğlu eleştirisi olabilir ama o şirketlerle devam edildi demeye getiriyor. İşte bu şirketler, bu şirketler ama bu şirketlerin sahibi Ekrem İmamoğlu'na soruluyor, sahipleri dosyadan çıkarılıyor. E arkadaş nasıl olacak ya bu işler? Ya biz nasıl yapacağız ki bu işleri? Bir tane daha söyleyeyim size. C N B C A'nin e, bünyesinde bir şirket var. İlbak Holding yöneticileri. Onlar gözaltına alınıyorlar. Ama işte e, ortak e, bu şirketin ortaklarından Mustafa İlbak var. Yönetim kurulu başkanı var Murat İlbak. E, Yusuf İlbak var.
Hı.
Tamam mı? Ali İlbak var. Bunların hepsi gözaltına alındı. Ama burada başka bir isim daha var. İbrahim Bacacı. Tamam mı? Şimdi e, İbrahim Bacacı otobüs durakları işi yapıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Bu işi de İlbak'a devrediyor. Tamam mı? İlbaklar Büyükşehir reklam mecralarında bu bağlamda reklam işlerine hakim duruma geldiler. Tamam mı? Ve e, hani pek çok reklamda İlbaklara verildi. E, İbrahim Bacacı devretmişti bu işi. Bu devirle birlikte İlbakların maden sahasına ortaklık yaptığını da gördük. Bak, televizyondan geldik. Reklam panoları, maden sahalarına ortaklıklar. Nereden biliyoruz bunu? Lan belgeden okuyoruz. Belgede yazıyor işte.
Tamam mı? Ee, şimdi e, İbrahim Bacacı'ya bir defa daha dönelim. O AK Parti ile A K P ile çalışan biri olmaya devam etti. Yani bir böyle kabuk değiştirme e, ya da kılıf değiştirme meselesi. E, başka firmalar çıkıyor tabii burada. Yani bu sadece bak sorsanız bunu buradan acayip şeyler çıkacak. Niye sormuyorsunuz? Akakya maden işletmelerini de sorun. iki bin on yılında Kastamonu'da Hanönü ilçesinde e, Gökırmak bakır madeni projesini işletmek üzere kurdular. E, iki bin on bir yılında İlbak Madencilik ve e, iki bin on altıda Akvan Holding ki sahibi biliniyor, bilirsiniz. iki bin yirmi iki yılında da B M A Madencilik ortaklık grup faaliyetlerine devam ettiler. E nasıl olacak şimdi bu iş? Bunları da araştırın bakın nereler, ilişkiler nerelerden nerelere çıkıyor.
Ya.
Ama bunu sormuyorsunuz. Şimdi gözaltına aldınız, dosyalar çıktı, ifadeler çıktı, raporlar çıktı. Gözaltında onları serbest bırakacaksınız bir süre sonra. Çünkü inanılmaz yerlere ortaklıklar devam ediyor. Ama Ekrem İmamoğlu'nu tutmaya devam edeceksiniz, öyle mi? Neden? Çünkü e, geçmiş dönemlerden bu yana o ihale geleneği sürdürülmüş diye. Bak bunu doğru demiyorum. Bunu doğru demiyorum. Ama e, bu yolsuzluk iddiasında şirketler var. Yolsuzluk iddiasında şirketler var. Ne deniyordu Ayşe Barım'da? Haksız rekabet. Ama o şirketler dosyada yok. İmamoğlu'na yöneltilen sorular da var. Ya nasıl olacak bu iş ya? Bu iş nasıl olacak? Ben bunu merak ediyorum işte.
Ee, tabii kendilerine dokununca ucu e, maalesef oradan bir şey çıkmıyor. Ee, şimdi yine e, siyasi tabloya göre bir e, soru. Özellikle Devlet Bahçeli'nin sağlığıyla, hayatta olup olmadığıyla ilgili günlerdir devam eden tartışmalar üzerine herhalde isim vermeden sormuş ama e, bu konu daha önce de e, gündeme gelmiş. Yıllar önce de çok iyi biliyorum.